İnsanoğlunun terk ettiği 10 yerleşim yeri. Hashima Adası, Japonya. Tek gelir kaynağı olan kömür madeninin kapatılması, bütün insanların taşınmasına sebep olmuştur. 1974'ten beri kimse yaşamamaktadır. Centralia, Amerika Birleşik Devletleri kontrol edilemeyen maden yangını insanların taşınmasına sebep olmuştur. 1962'den beri kimse yaşamamaktadır. Beelitz-Heilstätten, Almanya. Sovyet ordusunun çekilmesinden sonra terk edilmiş askeri hastane. 2000 yılından beri terk halindedir. Oradour-sur-Glane, Fransa. Nazi ordusunun yaptığı katliamdan sonra anıt olarak terk edildi. 1944'ten beri kimse yaşamamakta. Maunsell Sea Forts, İngiltere. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'nin kurduğu askeri savunma merkezi. 1964'ten beri terk halindedir. Bodie, Kaliforniya, Amerika Birleşik Devletleri. Terk edilmiş altın madeni kasabası. 1942'den beri kimse yaşamamakta. Humberstone, Şili. Terk edilmiş güherçile rafineri. 1960'dan beri kimse yaşamamaktadır. Kolmanskop, Namibya terk edilmiş elmas madeni kasabası. 1954'ten beri terk halindedir. Craco, İtalya. Devamlı olan depremler bu şehirdeki hayatı sonlandırıldı. 1963'ten beri kimse yaşamamaktadır. Pripyat, Çernobil, Ukrayna. Çernobil nükleer felaketinden sonra şehir tamamıyla boşaltıldı. 1986'dan beri kimse yaşamamakta. Bu tarz videolar ilgini çekiyorsa kanala abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsin.